Şimdi yepyeni bir konuya geçiyoruz. Genetik varyasyonlar ve biyolojik çeşitlilik. Varyasyon zaten çeşitlilik demektir arkadaşlar. Daha derin bir tanımını yapmamız gerekirse popülasyon içinde ya da popülasyonlar arasında.
Hocam daha on beş değiliz sanırım. Arkadaşlarımızı beklesek mi? Daha on beş değiliz sanırım.
Ama ders saati başladı hayatım. Kaç kişi eksik?
İki kişi eksik hocam galiba şu an. Hocam iki kişi eksik galiba şu an.
Bu arada herkes föyünü yine yanına alsın gençler. Föylerinizi yanınıza alın. Şimdi önce popülasyonun tanımını yapayım ben size. Popülasyon ne demekti? Sınırlı bir bölgede bulunan aynı tür bireylere biz popülasyon adını veriyoruz. Aynı tür olması burada bizim için çok önemli. Dolayısıyla burada ifade ederken popülasyon içinde ya da popülasyonlar arasında demiş. Yani aynı tür arasında da olabilir, farklı türler arasında ortaya çıkabilen, tür içindeki veya gen allellerinde gözlemlenen farklılıklara genetik varyasyonlar denir. Mesela biz aynı türün varyeteleriyiz birbirimize. Çünkü dış görünüş olarak birbirimizden farklıyız. Aynı tür olmamıza rağmen çeşitliliğe sahibiz. Genetik varyasyon tür içinde gözlemlenen kalıtsal farklılıklar olarak tanımlanabilir. Örneğin insanın kahverengi, mavi, yeşil göz renklerine sahip olması. Gülün pembe, kırmızı, beyaz çiçek açması. Kelebeklerin kanat, desen ve renklerinin farklı olması. Yani aynı türler arasında da çeşitlilik vardır. Aynı tür demek tıpatıp birebir aynı demek değil. Bak bu önemli. Bu bilgiyi kullanacağız. Tür içi veya türler arası genetik varyasyonun artışı biyolojik çeşitliliği arttırır. Burada muhtemelen hepsi birbiriyle aynı tür de olmayabilir ama aynı tür olsa bile dış görünüş olarak hepsi birbirinden farklıdır. Çünkü eşeyli üreme gerçekleşiyor. Eşeyli üreme arkadaşlar çeşitliliği besleyen bir mekanizmadır. Çünkü temeli döllenme ve mayoz bölünmeye dayanır. Peki yeri gelmişken sorayım. Mayoz bölünmede çeşitliliği sağlayan iki tane olayım vardı. Bunlar nelerdi?
Homolog kromozom ayrılması.
Bir.
Parça değişimi olabilir mi hocam?
Evet. Peki hangisi kesinlikle gerçekleşir? Hangisi olsa da olur, olmasa?
Homolog kromozom hocam kesinlikle gerçekleşiyor. Homolog kromozom ayrılması kesinlikle gerek.
Ama crossing over.
Olabilir, olmayabilir.
Çok güzel.
Tür içi genetik varyasyon, türün değişken çevre koşullarında hayatta kalma şansını arttırır. Ne kadar farklı çeşitli özelliklere sahipse hayatta kalma şansımız o kadar artar. Çünkü farklı ortamlara uyum yeteneğimiz artar. Eşeyli üreme, şunun bir altını çizmek istiyorum. Testlerde çıkıyor. Tür içi genetik varyasyon türün değişken çevre koşullarında hayatta kalma şansını arttırır ve adaptasyonlara neden olur. Eşeyli üreme canlılarda tür içi genetik varyasyona neden olan olaylar arasında yer alır. Az önce söyledik. Çünkü eşeyli üremenin temeli mayoz bölünme ve döllenmeydi. Mayoz bölünmede gerçekleşen homolog kromozomların ayrılması ve döllenmede gerçekleşen kromozomların bağımsız dağılımı kalıtsal varyasyonu artırır. Bunlar hep sorularda gelecek karşınıza. Ayrıca mayoz bölünme sırasında bağlı genlerde meydana gelebilen crossing over olayı da kalıtsal varyasyona katkı sağlar. Eğer homozigot durumdaysa crossing over etkili olmuyordu biliyorsunuz. Heterozigot durumda crossing over etkilidir. Genetik varyasyona neden olan olaylar. Siz de lütfen kitabınızın altından çizer misiniz? Neymiş? Bir, mutasyon. İki, kromozomların bağımsız dağılımı. Üç, crossing over. Her mutasyon arkadaşlar kalıtsal değildir. Bunu bir daha hatırlatmak istiyorum. Bir mutasyonun kalıtsal olabilmesi için bunun üreme hücresinde olması gerekir. Vücut hücresinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsal değildir. Şimdi bunu söylüyorum ama öğrenciler şurada yine böyle bir karışıyor. Mesela ben sana bazı hücreler söyleyeceğim. Sen de bana kalıtsal mıdır, değil midir onu söyle. Karaciğer.
Değil.
Değil. Akciğer.
Değil.
Değil.
Yumurta.
Evet.
Kalıtsal.
Yumurtalık.
Hayır.
Hayır.
Değildir. Çok güzel.
Testis.
Hayır.
Hayır.
Çok güzel. Rahim.
Hayır.
Hayır.
Sperm.
Evet.
Evet.
Evet. Yani aferin, düşmediniz bu tuzağa. Üreme organlarının da adını duyduğunda öğrenciler hemen kalıtsal diyor. Eğer bir kadının rahminde bir mutasyon varsa bu onun çocuğunu etkilemez. Çünkü rahim ona ait olan bir organdır, vücuttur. Dolayısıyla vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsal değildir. Lütfen bunu unutmayın. Aferin, düşmediniz tuzağa. Hangileri kalıtsal varyasyona neden olur? Evet, cevabınızı alayım.
Hepsi
Üç. Eşeysiz üreyebilen canlı dediği için.
Hepsi diye bir şık yok ki zaten.
diyor. Doğru.
Başka?
Yani üç o zaman.
Hocam veya iki üç demek istiyorum.
Sadece üç.
Ama üç daha mantıklı.
Ama bir
Bir nasıl olsun? Eşeysiz ürüyor.
iki demiştim ama o da mantıksız geldi sonra.
doğru.
O yüzden üç dedim sadece.
Crossing over da olamaz. Çünkü bunların ikisi zaten ne demek? Mayoz demek. Mayoz eşeysiz üreyebilen canlılarda gerçekleşmez. Evet, geldik mutasyona. Canlının gen yapısında, bak bu önemli, yapı, meydana gelen değişimlere mutasyon denir. Mutasyona neden olan radyasyon, ultraviyole ışınlar, röntgen ışınları, yüksek sıcaklık, bazı kimyasal maddeler ve bu gibi maddelere mutajenik faktörler denir. Mutasyona altı parmaklılık, yapışık ikizlilik, iki başlı olma gibi pek çok durum örnek olarak verilebilir. Çernobil herhalde mutasyonun en önemli göstergelerinden birisi, sonuçlarını net bir şekilde herkes gözlemledi. Vücut hücrelerinde, yani somatik hücrelerde meydana gelen mutasyonlar kalıtsal değildir ve sadece o bireyde kalır. Eşey hücreleri ve üreme ana hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsaldır ve nesilden nesile aktarılır. Kaç parmağı var? Altı. İki başlı kaplumbağa.
Örnek iki. Hadi bakalım. Nesilden nesile aktarılabilir, yani kalıtsaldır diyor.
Adana.
Adana dediler. Başka? Var mı başka bir şık? Tebrik ediyorum. Adana. Mutasyonlar gen yapısında, kromozom sayısında, kromozom yapısında değişime neden olabilir. Yani mutlaka kromozomun arkadaşlar sayısı değişmek zorunda değil sadece. Mesela Down sendromu bir kromozom sayı mutasyonuydu biliyorsunuz. kırk altı değil kırk yedi tane kromozoma sahiptir. Ama her zaman sayıda değil. Yine kırk altı tane kromozomu vardır ama kromozomun yapısı farklı olabilir. Genin yapısı değişebilir. Ağız geni, burun geni. Gen yapısında meydana gelen mutasyonlar türün gen havuzunda farklı allellerin oluşumuna ve allel gen çeşitliliğinin artışına neden olur. Mutasyona uğramış gene mutant gen denir. Meydana gelen mutant genler baskınsa fenotipte etkisini gösterir. Mutant baskın gen zararlı, öldürücü etkilere sahipse doğal seleksiyon ile ortadan kalkar. Doğal seleksiyon ne demektir? Doğal seleksiyon, doğal seçilim demektir arkadaşlar. Mesela bazı hamilelikler düşükle sonuçlanır ve bunun nedenine de doktorlar der ki demek ki vücudunda bir mutasyon meydana gelmiş ve eğer senin güçlü bir vücudun varsa bu yanlış bozukluğu fark ediyor vücut ve doğal seleksiyonla birlikte bebek senin vücudundan atılıyor. Biz bu güçsüz olan genlerin ortadan kaldırılmasına doğal seleksiyon ya da doğal seçilim diyoruz. Doğal seçilim. Meydana gelen mutant gen çekinikse fenotipte etkisini hemen göstermeyebilir. Mutant çekinik gen zararlı olsa bile heterozigot bireyler nesillerini devam ettirebileceğinden nesilden nesile aktarılır. Örneğin orak hücre anemisi, hemoglobinin sentezinden sorumlu genin bir çift Nükleotidinin değişimiyle ortaya çıkan çekinik bir genle. Hatırla nükleotitleri. Genler nükleotitlerden oluşuyordu. Mesela adenin, guanin, sitozin. Buradaki nükleotitlerin yer değiştirmesiyle birlikte genin yapısı değişiyor ve buna da biz nokta mutasyon adını veriyoruz. Orak hücre anemisi oluyor kişi. Normal al yuvarlarımız bu şekildeyken orak şekle neden olan hücre bu hale geliyor. Yani anemi, normalde anemiyi biz hani al yuvarın sayısındaki azalma diyorduk. Bu orak hücre anemisi sayısal bir şey değil, yapısı değişiyor hücrelerin. Mutasyon sonucu oluşan zararlı genlerden çekinik olanların gen havuzunda birikme oranı daha fazladır. Çünkü etkisini göstermiyor, bireyler elenmiyor. Mutasyonlar hücrenin kromozom sayısına değişime neden olabilirler. Mutasyon sonucu homolog kromozomların veya kardeş kromatitlerin ayrılmaması, bölünme sonucu oluşan hücrelerin farklı kromozom sayılarına sahip olmasına neden olur. Burada bir örnek vermiş bize. Normalde işte iki, iki, iki diye bölünmesi gerekirken bir diğer yanlış hatada işte üç, üç gelmiş birine, diğer hücrelere birer tane kromozom gelmiş. Burada iki, iki ayrılmış, bir tanesinde üçe bir ayrılmış. Yani burada arkadaşlar kromozom sayısındaki mutasyonlar anafaz evresindeki bir hatadan dolayı kaynaklanır. Niye anafaz? Çünkü ya anafaz bir, ya anafaz iki, ya her ikisinde de. Çünkü ayrılma anafaz evresinde gerçekleşir. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı? Hı? Anlaşılmayan bir şey var mı?
Hayır hocam, yok.
Devam ediyorum. Ayrılmama otozom veya gonozom kromozomlarında gerçekleşebilir.
Hocam
İnsanda game... Sesiniz gelmedi.
soru sorabilir miyim?
Sor canım.
Ee, şimdi bu sendromlu hastalarda niye e, hepsi birbirine benziyor?
Hayatım bazı karakteristik özellikleri birbirine benziyor ama mesela başları vücutlarına oranla daha büyük bizimkilerden. Boyunları daha kısa. Bu özellikler birbirine e, çok benzediği için hepsi bize çok aynıymış gibi geliyor Doğacığım. Ama aslında tabii ki hepsi birbirinden farklı. Yani çok biz onlarla bir arada olmadığımız için bu farkı anlayamıyoruz. Yani Çinliler de bize hepsi birbiriyle aynıymış gibi geliyor ama onlar için bu durum böyle değil. Yani atıyorum bak buradaki örnekte de işte karakteristik bazı özellikleri aynı. Gözler daha çekik, kafa daha büyük, alınlar daha açık, burun kemikleri bizimkine oranla daha farklı. Ama baktığında biri sarışın, biri işte kumral, biri mavi gözlü, biri kahverengi gözlü.
Anladım.
Şimdi bu ayrılmama o zaman hangi evrede gerçekleşiyor? Anafaz bir, anafaz iki. Otozom veya gonozom kromozomlarında gerçekleşebilir. Otozom ne demekti?
Vücut hücresi.
Dı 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 dı.
Vücut kromozomu.
Ne demek? Neydi?
Vücut kromozomu.
Vücut. Çok güzel. Gonozom
Eşey kromozomu.
da ayrılmayabilir ya da vücut kromozomları da ayrılmayabilir. İnsanda gamet oluşumu sırasında yirmi birinci otozom çiftinin ayrılmaması Down sendromuna neden olur. Down sendromu dediğinde sen otozomlarda ayrılmama durumu olduğunu bilmek zorundasın. Down sendromlu bireyler kırk yedi kromozoma sahip olurlar. İnsanda gonozomların ayrılmaması sonucunda bir, iki, üç, dört tane sendrom görülebilir. Otozomlarda ayrılmama durumunda kaç tane görülebiliyormuş? Bir tane. Ama onu niye vermemiş şeyini? Formülünü. Bakalım ilerleyen sayfalarda yok. Şunu o zaman ben size hemen göstereyim.
Şimdi okulda olsaydık bir başlık atacaktık. Başlığımız otozomlarda ayrılmama olacaktı. Attım başlığımı. Başlığım neydi? Otozomlarda ayrılmama.
Hocam şükür kavuşturana derdik ilk başta da.
Otozomlarda ayrılmama. Bu kitapta bu kısmı kötü anlatmış. Daha ayrıntılı sorular geliyor çünkü. Ayrılmama. Sonra dişi bireyi yazıyorum. iki N eşittir kırk altı. Erkek bireyi yazıyorum. iki N eşittir kırk altı. Sen de bunu böyle yaz. Sonra formülünü yazıyorum. iki N eşittir kırk dört artı X X iki N eşittir kırk dört artı X Y. Sonra ayrılmama nasıl olacaktı? Nerede ayrılmama? Otozomlarda. Bunun otozomu kırk dört olan kısmı mıydı? Normalde yirmi iki yirmi iki diye ayrılması gerekirken bir tanesine yirmi bir artı X geliyor. Diğerine de yirmi üç artı X. Deftere yazılacak bunlar. N eşittir. Spermlerde bir sorun olmasın. Bu tamamen şansa bağlı gerçekleşiyor. Ben şu an böyle bir örnek veriyorum ama tam tersi de olabilirdi. Kadında normal olabilirdi. Erkek sperm oluştururken ayrılmama yaşayabilirdi. Bunu da yazdıktan sonra
Kalıtsal değil, değil mi?
he?
Kalıtsal değil ama bu değil mi? Otozomlar hani.
Yok yok kalıtsal değil hayatım. Yani bu hiç sizin sülalede olmayabilir. İşte benim beş çocuğumun beşi de Down olabilir. Tamamen şansa bağlı ayrılmama meydana geliyor.
Hı hı.
Ama tabii ki tetikleyen faktörlerden bir tanesi geç yaşanan gebelikler. kırk yaşından sonra bunun olma ihtimali daha artıyor. Çünkü demiştik ki biz yaş ilerledikçe yumurta ve spermin kalitesi düşer. Şimdi İdil, bu yirmi üç artı X eğer böyle bir spermle bir araya gelirse ne olur? Topluyorum. kırk beş artı X X olur. Eğer bu yumurta böyle bir spermle bir araya gelirse iki N eşittir kırk beş artı X Y olur. Bu da görselde olduğu gibi Down sendromlu bir kız çocuğu. Bu da görselde olduğu gibi Down sendromlu bir erkek çocuğu olma ihtimalini oluşturuyor. Altına yazıyorsun. Down dişi. Bunun da altına yazıyorum. Down erkek. Bakıyorum kırk beş, kırk altı, kırk yedi. Normal sağlıklı bireyler kırk altı kromozoma sahipken burada kırk yedi tane kromozom var. Kaç olması gerekiyordu sağlıklı bireylerde? kırk dört artı X X. Burada kaç? kırk beş. Nerede fazlalık var? Otozomda. O zaman nerede ayrılmama meydana gelmiştir? Otozom kromozomlarında. Lütfen siz de bunu defterinize yazar mısınız? Tamamen şansa bağlı.
Hocam peki otizm nasıl oluyor yani?
Otizmin bununla alakası yok bir tanem. Otizm doğumdan önce işte bir takım mesela aşılardan dolayı ağır kimyasal maddeler birikebilir, ağır metaller birikebilir beyninde. Doğum anında hiçbir şey olmayabilir İdil ama sürekli yeni doğan bir bebeğe televizyon izletirsek bile mesela beyindeki yapı bozulabiliyormuş ve yine olabilir. Ya o çok farklı bundan.
Hocam peki yani mesela bu Down sendromluk geni değiştirerek yapılabiliyor mu mesela? Hiç denenmiş mi böyle bir şey?
Şey mi? Bu kırk beşteki kromozom yapısı değiştirerek normale dönme mi?
Ya hem o hem de doğumda kontrol yapılırken hani böyle bir şey olmasını önleyerek falan.
Önleme olmuyor. Sadece farkındalık yaratabiliyorsun. Ense kalınlığı çok önemli hamilelikte. E, belli bir aydan sonra ya beşinci ayda ya altıncı ayda tam hatırlamıyorum şu an. E, ense kalınlığına bakıyorlar bebeğin. Burun kemiğinin genişliğine bakıyorlar. Bu ikisi çok ayırt edici bir özellik. Orada sana bir olasılık veriyor. Diyor ki işte sizin çocuğunuzun e, Down sendromu olma ihtimali olabilir. Sonra Şey yapılıyor. E, amniyosentez yapılıyor biliyorsun. Ama amniyosentez de çok riskli bir durum. Bebeğe de zarar verebilir. Bundan sonra sadece müdahale ettirebilirsin. Yani ya doğurmaya karar verirsin ya da bebeğin gelişiminin sonlanmasına. Bu tamamen ebeveynlere bırakılıyor bu karar. Yani doğurma zorunluluğun yok.
Hı. Tamam.
Önlenemiyor, sadece farkındalık sağlanabilir sen hamileyken. Ama şöyle hataları da çok duydum. Arkadaşlarımdan çok duydum. Ee, sağlıklı bir bebek dünyaya gelecek deniyor ama bir doğuyor bebek down. Mesela bir arkadaşımın öyle olmuştu ve tabii ki hiç kimse çocuğuna bunu kolay kolay konduramıyor. E, görsel olarak evet benziyor ama işte yok canım değildir, işte gözleri çekiktir falan gibi böyle yaklaşmışlardı.
Hocam anne karnında fark edemiyorlar mı yani belli mi olmuyor?
Yüzde yüz denmiyor İdil. Sadece deniyor ki sana mesela sizin diyor, mesela işte Nebibe Hanım sizin yaşınızdaki işte şu kadar kadından e, şu kadarı aynı sonuçlara sahipmiş ve şu kadarınınki down olmuş. Yani sana bir yüzdelik veriyor. Kesin down demiyor. Kesin diyemediği için böyle bir havada kalıyor yani.
Hı.
Ya sağlıklı bebek diyor, down oluyor. Down olacak diyorlar mesela. Sağlıklı dünyaya geliyor. Yüzde yüz kesin değil ama şimdi artık sanırım Amerika'ya falan böyle testler gönderiliyormuş. Kan örnekleri gönderiliyormuş. Maddi olarak daha yüksek rakamlar. Onlar daha kesin sonuç veriyormuş. Ama değiştirilemiyor yani tedavisi yok. O artık o şekilde dünyaya geliyor.
Tamam hocam.
Her Down'da öğrenme yeteneği birbiriyle aynı değil. Bazılarının öğrenme seviyesi de çok yüksek. Ama yaşları daha kısa diye biliyorum. Bağışıklıkları daha zayıf. otuz beşinden sonra falan galiba çok yaşayamıyorlar diye biliyorum. Siz biliyor musunuz bu konuyla ilgili bir şey?
Hocam neden öyle peki?
Bağışıklıkları zayıf.
Hı.
Hastalıklardan çok kolay etkileniyorlar. Siz duymuş muydunuz?
Tamam.
Var mı çevrenizde?
Ben duymuştum ama çevremde yok öyle biri.
Ömürleri daha kısa diye biliyorum ama ben de. O zaman Down arkadaşlar otozomlarda ayrılmama. Şimdi geçtim, yeni bir başlık atıyorum. Gonozomlarda ayrılmama. Bu başlıkları da atıyoruz. Her birinin sonra defterimize şu şeklini çizmenizi isteyeceğim.
Hocam o zaman bunlar kalıtsal mı gonozomda ayrılma, ayrılmama?
Hocam ben şimdi kendimi alkışlamak istiyorum ve sınıfımızı alkışlamak istiyorum.
Üreme hücrelerindeki kalıtsal. Zaten e, mesela Down insanlar üreyemiyor, kısır.
Çünkü hepimiz çok iyi bir iş var.
Hı hı.
Bunlar da üreyemediği için hayatım bunların zaten nes- devam eden bir nesli yok.
Tamam. Tamam.
Sen şeyle karıştırdın bir tane. Üreme hücresindekiler kalıtsal. Bunlar üremede kromozomlarda ayrılmama.
Hı, tamam.
Şimdi deftere arkadaşlar bir, şu az önce şu yazdığımı büyük bir başlık atıyorsun. Otozomlarda ayrılmama, şunu yazıyorsun. Sonra hemen altına gonozomlarda ayrılmama diyeceksin. Gonozomlarda ayrılmamayı yine aynı şekilde yapacağım. Sonra da bu tabloyu elde edeceğiz beraber. Ama iki dakikamız kaldı. O yüzden başlamayacağım. Sonra da soru çözeriz bir sonraki dersimizde. Var mı sormak istediğiniz bir şey? Gençler, anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.